Merhaba çocuklar, ben Ali. Ben kullanılmayan ve atılmayı düşünülen kumaş parçalarından yapıldım. Çocuklar, siz kullanmadığınız malzemelerle kendinize bir şeyler yapıyor musunuz? Hmm, çöpe mi atıyorsunuz? Çocuklar, biliyor musunuz? Kullanmadığınız şeyler tekrar dönüştürülerek kullanılabilir hale getiriliyor. Arkamdaki işareti görüyor musunuz çocuklar? Sizce bu ne işareti? Hmm, bilmiyorsunuz demek. Peki bu geri dönüşüm işareti. Bu işaretin olduğu kutuları görüyorsanız bu kutular geri dönüşüm kutularıdır. Çocuklar, çöplere attığımız her şey çöp değildir. Kağıtlar, camlar, plastik ürünler, bunların her biri e, arkamda gördüğünüz işaretin olduğu kutulara atılır. Bu malzemeler bu kutularda toplanır. Ben de sizlerle birlikte kullanmadığımız ürünlerden bir oyuncak yapmak istiyorum. Ve sizlerle birlikte bu oyuncakla oynamak istiyorum. Aslı bu oyuncağı yapmak için bize yardım edecek. Geri dönüşüm materyalimiz için ihtiyacımız olan malzemeler: bir tane ayakkabı kutusu, çubuk, bu çubuktan altı tane ihtiyacımız var. Kullanmadığımız ya da kullanıp yarım bıraktığımız el işi kağıtları ya da herhangi bir kağıt olabilir. Kutumuzun etrafını kaplamamız için yapıştırıcı, oyunumuz için de bir top ve mandallara ihtiyacımız var. Hadi oyuncağımızı yapmaya geçelim. Karton kutumuzu kapladıktan sonra çubuklarımızı kırmızı rengine boyadım. İki takım olabilmesi için de sarı ve yeşil mandalları yerlerine taktım. Topumuzu oyun sahasına attıktan sonra langırt oyunumuz başlıyor. Evet çocuklar, siz de böyle kullanmadığınız ürünlerden bunun gibi oyuncaklar yapabilirsiniz. Çocuklar, şimdi size birkaç sorum olacak. Ee, oyuncağımızı yaparken hangi malzemeleri kullandık? Ee, siz bu etkinliğimizden sonra geri dönüştürülebilecek malzemelerle ne yapacaksınız? Sizin elinizde bu malzemeler olsaydı langırt oyunu dışında neler yapardınız? Etkinliğim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.